Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz ah, ah bugün daha çok işimiz var. <laughs> Ne işimiz var? Arkadaşlar biliyorsunuz incirler artık ufak ufak olmaya başladı. Ee, bu kor halleriyle bizim bunları toplayıp bir an önce reçel yapmamız gerekiyor. Kaçırmadan o zamanını. Çünkü hava sıcaklıkları birden artmaya başladı ve bu incircikler hop düşmeye bile başladı. Şu düşene bakayım hemen. Bakın. Ay bu yumuşamış, bunu at. Heh. Şöyle kor olacaklar arkadaşlar, bakın. Şöyle toplayıp toplayıp poşete atıyorum. Sütü çıkıyor çünkü. Sütü alerjik olabiliyor bazen. <clears throat> Yapış yapış oluyor zaten. Şimdi ben bunları bir toplayacağım. Şöyle bir poşet doldurana kadar toplayasım var. Yaklaşık iki kilo falan yapmış olacağım yani. Kaç kavanoz çıkar bilemiyorum. Bunlardan bugün reçel yapacağız arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Tekrardan. Şimdi incirlerimizi topladık. Ben onları bir güzel yıkadım arkadaşlar. Bol suyla birkaç defa. Ee, bayağı da çıktı. Herhalde bir üç kilo var. Tam göz hizası şeysi terazim yok. Yani ne kadar çıktığını bilmiyorum. Ama e, bakacağız. Şimdi eldivenlerimi giyiyorum. Çünkü <laughs> alerjik arkadaşlar. Şöyle oturuyorum. Ve <clears throat> gözüküyor mu tam açı olarak? Heh. Şöyle yaparsam daha iyi olacak gibi. Evet. Şu kısmından arkadaşlar şöyle. Şu kısmından da şu şekilde ufaktan öyle yapıp atıyorum. Yani bunları özellikle bu şekilde kor incirden yap yapılması gerekiyormuş. Ben de ilk kez yapacağım. Ama aslında çok da severek yiyordum. Evet. Bunların hepsini bitireceğiz arkadaşlar bu şekilde ayıklayarak. Üstünden azıcık kesip şöyle altını birazcık oyacağım. Herhangi bir çizik falan atmayacağım. Bunları şu tencere dolusu kadar yapacağım. Gerekirse iki posta yaparım. Çünkü çok büyük tencerem yok. Bunları bir güzel kaynatacağım arkadaşlar. Onu da yine aşama olarak çekeceğim ama söylemiş olayım. Ee, eğer bu videoyu beğenerek ufak da olsa bir emoji ile yorum yaparak ya da bir e, teşekkürünüzü esirgemeyerek de bana destek olursanız ben de çok sevinirim. Şimdi ben bunların hepsini tek tek yapacağım. Sonrasında yine aşama aşama sizinle paylaşacağız arkadaşlar.
Bayağı çok topladığım için uzun sürecek. Bakalım kaç kavanoz elde edeceğiz. Başka bölgelerde belki daha geç yapılıyordur ama biz hani Muğla sıcak bir bölge, çabuk oluyor. Ben bir hafta önce karar verdim bunu yapmaya. Bir hafta öncesi şöyleydi hepsi. Bakın küçücüktü. Şunlara bakar mısın? <laughs> Olabildiğince küçüklerini toplamaya çalıştım. Ama havalar birden ısındığı için çabucak büyüyorlar arkadaşlar. Videoyu durdurup hemen bitirip tekrar devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hala devam ediyorum. Bir de e, şeyi fark ettim. Şimdi ben e, bu kadar toplayacağımı düşünmemiştim. Bu kadar bulabileceğimi düşünmemiştim. E, çünkü bayağı yüksek incir ağacı. Alt dallarını topladım. Bu kadar çıkmaz diyordum ama çıktı. Yani yaklaşık bir üç üç buçuk kilo yakın var. Hal böyle olunca e, o kadar büyük tencerem yok evde kaynatmak için. Zaten bir saatin üstünde kaynaması lazım. Bırakması için kendisini. Yine o aşamaları birlikte devam edeceğiz ama e, dışarıda kaynatmaya karar verdim arkadaşlar. Benim zaten bir kara kazanım var. Güzel şerbeti için de orada kaynatayım. Hem e, haşlarken de orada haşlayacağım. E, hem odun ateşinde daha da lezzetli olur. Güzel şöyle e, meşe odunum da var. O yüzden bir an önce ayıklamasını bitirip hemen ateş yakıp koymayı planlıyorum. Çok tatlılar ya. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, kara kazanımız alev aldı. <laughs> Köyde yaşamanın, e, kırsalda yaşamanın güzellikleri de bunlar arkadaşlar. Şu an karışan yok, eden yok hiçbir şekilde. Ateşimizi yaktık. İncirlerimizi burada kaynatacağız. Önce biraz haşlanacaklar. Sonra da e, aynı şekilde yine şekerini alabilecek şekilde şerbetiyle burada kaynatacağız. Güzel, mis gibi odun ateşinde lezzetli bir şekilde pişiyor olacaklar. <laughs> Yine aşama aşama paylaşıyor olacağım. Şu andaki durumlar bu şekilde. Bir sonraki aşamaya geçtiğimizde yine söylüyor olacağım. Evet arkadaşlar, incirlerimiz şu an kaynadı. Acı suyu çıktı. Tam çıkanları da şöyle aldım. Bu kuyu suyu arkadaşlar, buz gibi akıyor. O yüzden e, şoklamayı bununla yaptım. Devam, hala devam ediyor, alıyorum. Bir yandan bakın sirkülasyon oluyor, akıyor buradan. Bu şekilde. Devam ediyorum. Bunları tekrar tekrar alacağım. Bitireceğim. En sonda ateşe şerbetini hazırlayıp koyacağım arkadaşlar. Şöyle aksın iyicene.
Evet, buz gibi bu. Bayağı da güzel kaynadı. Fokur fokur. Ben hemen ayrıştırayım, tamamlayayım. Ondan sonra yine devam edelim. Evet arkadaşlar, incirlerimizi, soğuk şoklarımızı yaptık. Burada e, şerbetimizi hazırlamak için şekerimizi ve limon tuzumuzu kattık. E, yaklaşık iki buçuk kilo, iki buçuk kilogramlık bir e, incir, kor incir kullandım. Bunun içinde e, iki kilo bir attım. E, ikisinin bir de yarısını attım. Yani üç kilogram şeker attım arkadaşlar. Bir yemek kaşığı da limon tuzu attım. Şimdi biraz erisin bakalım. E, dokuz su bardağı da su koydum. iki kilo, iki buçuk kilogram için. Çok su oranı yüksek olsun istemiyorum. Ama biraz duruma göre sonradan da ekleyebilirim sıcak su. Şimdi bu kaynayacak arkadaşlar. Birazcık böyle şirelenecek, özlenecek. Ondan sonra e, incirlerimizi sıkıp sıkıp atıvereceğim içerisine. Birazcık suyunu hafif hafif sıkıp almak gerekecek. Isındıkça şimdi eriyecek arkadaşlar. Bayağı da güzel kaynadılar. Oh. <laughs> Ateş yanıyor. Arkadaşlar şerbet fokur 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 kaynıyor. Tam istediğim kıvama geldi. Ben de e, incirlerimizi sıkıp şöyle içerisine atıyorum yavaş yavaş. Ufak ufak böyle minik minik sıkıyorum. Sanki böyle <laughs> bulaşık süngeri gibi valla. Yumuşak bir dokusu var. Öyle bakın suyu gidiyor içinden. İçine artık şerbet dolsun ve tatlansın istiyoruz. Tek tek böyle sıkıp atacağım arkadaşlar. Bu güzel harlı ateşte fokur fokur pişsinler. Bugün misafirlerimiz de çok. Burada malzeme taşınıyor. Dur dur kapat, dur dur kapat videoyu. Artık bilmiyorum. <laughs> İnşallah sonunda güzel bir şey çıkar. Yani çok edit yapmayı da bilmiyorum. <laughs> İnşallah mahcup olmayız. Evet arkadaşlar, sıkıp sıkıp atıyorum. Hafif hafif sıkıyoruz, patlatmadan. Çok hafif sıkınca zaten bakın buradan ve şuradan sular çıkıyor. Ben şimdi hemen çabucak bunları şerbet daha fazla suyunu şey yapmadan, düşmeden, eritmeden, buharlaşmadan hemen içine atmak istiyorum arkadaşlar. İki elimle de sıkıp sıkıp. Evet arkadaşlar, hepsini tek tek sıktım ve bu şerbetimizin içine, şerbetli suyumuzun içerisine koydum.
Altına biraz odun attım. Biraz dön, sönmüş. Söndü ben onu yapana kadar. O yüzden fokurtusu kesildi ama art, e, deşe şekilde fokur fokur kaynıyordu. Hatta suyu biraz azaldı diyebilirim. Yani iyice özlendi. Şimdi kapağını kapatacağım. Bu e, sekiz saat dokuza kadar kaynayacak arkadaşlar. Tam bir saat fokur fokur kaynayacak. Bir saatten sonra da e, kenara çekeceğim. Biraz ılımasını bekleyeceğim. Kavanozlayacağım. İşte şu an akşam ezanı <laughs> okunuyor. Hava kararmak üzere. Muhtemelen videonun tam, e, son kısmını evde çekmiş olacağım kavanozlarken. Bakalım. Tamamlayacağız. Güneşte kaynatmayayım diye akşamüstü şey yaptım. O da ancak bu kadar yetişti. Evet, alev aldı. Tamam. Birazdan fokurdamaya başlar. Evet arkadaşlar, tam bir saattir kesintisiz aynı böyle fokur fokur kaynıyor. Ee, son bir beş dakika daha kaynatacağım ve alacağım. Biraz ılıdıktan sonra yine sıcak olacak ama ılıyacak. Kavanozlara koyacağım. Bakalım kaç <laughs> kavanoz çıkacak. Çok güzel kaynadı. Bayağı içime sindi. Bayağı da şerbeti kaynaya kaynaya azaldı arkadaşlar. Yani yoğun tadı kal, tatlı kısmı kaldı sadece. Koyduğum e, dokuz bardağın çoğu buharlandı. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, <laughs> saat dokuz buçuk itibariyle tamamlamış oldum. Biraz soğudu, hemen e, sıcağıyla kavanozladım. yedi kavanoz, yedi küçük boy kavanoz artı bir de şöyle tadımlık. <laughs> Tencerenin kazanı dibi. Bu şekilde e, şerbeti bayağı bir azaldı. Zaten genel olarak içine çekiyor. Çoğu da e, sıvı oranın birçoğu da buharlaşıyor. Çok bastırmadım ben ezilmesini. O yüzden kavanozların diplerinden birazcık boşluk gözükebiliyor. Mesela özellikle şunda birazcık boşluk oluşmuş. E, diğerlerini de bastırmadım bütün kalsın diye. Belki bir, bir kavanoz falan fazla gitmiştir ama çok da önemli değil. Bu şekilde arkadaşlar incir reçelimiz hazırladık. İnşallah Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin.